Modelime sihirli halka ile başlıyorum. üç zincir çekip ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra araya bir zincir çekiyorum. Tekrar iki adet ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna gelince birleştiriyorum ve diğer renge geçiyorum. üç zincir çekerek ikili trabzan yapıyorum. Aralarına bir zincir çekerek aynı deliğe yine iki adet ikili trabzan yapıyorum. Tığın üzerine ip alarak tekrar videoda gördüğünüz gibi ortaya batarak aynı işlemleri tekrarlıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. İkili trabzan, araya bir zincir ve yine ikili trabzan. Şimdi sıra sonuna geldim. Kaydırarak ortaya kadar ilerliyorum. iki adet kaydırma oluyor. Burada da aynı deliğin içerisine altı adet ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra yine tığımızın üzerine ip alarak karşı göbeğe geçiyoruz. Tekrar altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Seni koluma takıp yollarda gezeceğim.
Sıra sonuna geldiğimde diğer renge geçiyorum ve üç adet zincir çekerek yan hemen yanındakine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yanındakine tekli trabzan, bir sonrakine de aynı deliğe iki adet tekli trabzan yapıyorum. Daha sonra tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Daha sonra iki kere ipi doluyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Daha sonra birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Komple sık iğne ile dönüyorum. Ve bitti. Nasıl buldunuz?